Herkese selam. Bugün çok önemli bir konuya dalıyoruz. Yapay zeka. Daha doğrusu onunla nasıl konuşacağımıza. Bu işin sırrı prompt, yani komut yazma sanatında ustalaşmaktan geçiyor. Birlikte o sinir bozan anlardan harika bir ortaklığa nasıl geçilir ona bakacağız. Şimdi dürüst olalım, hepimizin başına geldi değil mi? Yapay zekaya bir soru soruyorsunuz, heyecanla bekliyorsunuz ve karşınıza çıkan cevap o kadar anlamsız, o kadar genel ki resmen hiçbir işe yaramıyor, insanın bütün hevesi kaçıyor. Peki bu durumda kimi suçluyoruz? Genellikle yapay zekayı. Ama işte çoğumuzun kaçırdığı o kilit nokta tam da burada. Sorun yapay zekada değil, sorun bizim verdiğimiz komutta, yani promptta. Unutmayın, ne ekerseniz onu biçersiniz. Kaliteli bir sonuç istiyorsanız kaliteli bir komut vermek zorundasınız. O zaman hadi gelin bu yapay zeka yanlış anlaşılması dediğimiz şeyin temeline inelim. Neden oluyor bu? Yani neden sorduğumuz ucu açık sorular bize kaçınılmaz olarak ucu açık, işe yaramaz cevaplar getiriyor? Bakın, aradaki fark gerçekten de dağlar kadar. Mesela zayıf bir komut düşünelim, bana pazarlama hakkında bir şeyler anlat. E ne alırsınız karşılığında? Kocaman, genel geçer bir metin yığını. Ama şimdi güçlü komuta bakın. Küçük işletmeler için en etkili üç dijital pazarlama stratejisini bana madde madde listele. İşte bu, gördünüz mü? Elinizde artık doğrudan kullanabileceğiniz net, somut bir bilgi var. Fark bu kadar basit aslında. Peki tamam, anladık, güçlü komutlar şart ama nasıl yazacağız bunları? İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına geliyoruz. Gelin hep birlikte mükemmel bir komutun anatomisini, yani yapısını bir inceleyelim. Bu işin sırrını çözelim. Aslında formül çok basit. Sadece dört temel bileşeni var. Aklınızda tutun. Eylem, bağlam, girdi ve format. Yani eylem ile yapay zekaya tam olarak ne yapmasını istediğinizi söylüyorsunuz. Bağlam ile bu isteğinizin arkasındaki amacı, nedenini açıklıyorsunuz. Girdi ile ona hangi veriyi kullanacağını veriyorsunuz. Ve son olarak, belki de en önemlisi, format ile çıktıyı hangi şekilde, hangi biçimde istediğinizi netleştiriyorsunuz. Bu kadar basit. Tamam, teori güzel de pratik nasıl olacak? İşte şimdi bu dört süper gücü birleştirip o sıradan sıkıcı komutları nasıl değerli, işe yarar bilgilere dönüştürebileceğimize bakacağız. Hadi teoriyi bırakıp pratiğe geçelim. Mesela şöyle bir soru düşünün, okyanus gibi, bana etik sorunlardan bahset. Ne gelir ki buradan? Bir sürü belirsiz laf kalabalığı. Ama bakın şimdi ne yapıyoruz? O geniş okyanusu alıp bir bardağa sığdırıyoruz. Akademik araştırmalarda veri gizliliği konusunda karşılaşılan en yaygın üç etik sorunu listele. İşte bu, gördünüz mü? Cevap birdenbire nasıl da netleşti, nasıl da değerli hale geldi? Yani aslında güçlü bir komutun özeti ne biliyor musunuz? Netlik ve basitlik. Lafı dolandırmayın, direkt olun. Eğer istediğiniz şey karmaşıksa onu küçük adımlara bölün. Konuyu olabildiğince daraltın. Ve ne olursa olsun çıktıyı hangi formatta istediğinizi belirtmeyi sakın unutmayın.
Şimdiye kadar anlattıklarımız harika ama şimdi sizi bir üst seviyeye taşıyacak gerçekten profesyonel bir tekniğe geçiyoruz. Hazır mısınız? Yapay zekaya sadece cevap vermesini değil, bizim gibi düşünmesini nasıl öğretebiliriz? Evet, yanlış duymadınız, düşünmesini. Bu tekniğin adı düşünce zinciri. Mantığı o kadar basit ve bir o kadar da dahice ki, yapay zekadan sadece bana sonucu ver demek yerine ona o sonuca nasıl ulaşacağını adım adım gösteriyorsunuz. Resmen ona akıl yürütmeyi öğretiyorsunuz. Tıpkı bir çocuğa matematik problemi çözdürmek gibi. Bakın, ne kadar basit bir örnekle anlatayım. Ona diyorsunuz ki, önce on iki elma vardı, sonra sekiz tanesini başkasına verdik. Bu durumda on iki eksi sekiz yaparız, sonuç dörttür. Bu kadar. Siz ona bu mantık zincirini bir kere gösterdiğinizde o artık çok daha karmaşık problemlerde bile bu adımları kendi kendine takip etmeye başlıyor. İnanılmaz değil mi? Ve bunun en güzel yanı ne biliyor musunuz? Yapay zeka artık o ne yaptığını anlamadığımız kara kutu olmaktan çıkıyor. Çünkü size düşünce adımlarını tek tek gösteriyor. Böylece hem cevaba nasıl ulaştığını anlıyorsunuz hem de en önemlisi o cevaba çok daha fazla güveniyorsunuz. Artık o şeffaf, güvenilir bir ortağınız oluyor. Evet, artık elinizde gerçekten çok güçlü bir araç ve onu kullanma teknikleri var. Ama o meşhur lafı bilirsiniz, büyük güç, büyük sorumluluk getirir. Şimdi işin en az teknik kadar önemli olan kısmına, yani bu gücü bir profesyonel gibi nasıl sorumlu bir şekilde kullanacağımıza bakalım. Ve bu klasik söz yapay zeka çağında belki de hiç olmadığı kadar anlamlı. Çünkü harika komutlar yazabilmek demek, aynı zamanda çıkan sonuçları da eleştirel bir gözle sorgulayarak değerlendirme sorumluluğunu üstlenmek demek. İşte tam da bu yüzden zihniyetimizi kökten değiştirmemiz gerekiyor. Yapay zeka her şeyi bilen, yanılmaz bir bilge değil. Hayır. O çok ama çok yetenekli ancak zaman zaman hata yapabilecek bir asistan. Bu bakış açısını benimsemek belki de atacağınız en kritik adım. Ve bu hataların içinde belki de en tehlikelisi teknik adıyla halüsinasyon. Nedir bu? Yapay zekanın bilmediği bir konuda sanki biliyormuş gibi kendinden son derece emin bir şekilde tamamen bilgi uydurması. Evet, resmen uyduruyor. Bu tuzağa düşmemek hayati önem taşıyor. Peki bu risklere karşı ne yapacağız? Her profesyonel kullanıcının elinin altında bir kontrol listesi olmalı. Şöyle ki, bir. Verdiği kritik bilgileri mutlaka ama mutlaka başka kaynaklardan doğrulayın. iki. Eğer kaynak gösteriyorsa o kaynaklar gerçekten var mı diye bir bakın. üç. İntihal yapmadığından emin olun, içeriğin özgünlüğünü kontrol edin. Ve dört. Size sunduğu yanıtlarda gizli bir yanlılık, bir taraf tutma durumu var mı? Buna dikkat edin. İşte tüm bu öğrendiklerimizle birlikte gelin şimdi yapay zeka ile olan ilişkimizi baştan yazalım.
Çünkü şunu asla unutmayın. Sizin yazdığınız komutların kalitesi, yapay zeka ile kuracağınız ortaklığın da kalitesini birebir belirliyor. Yani artık yapay zekaya karşısına geçip pasifçe bir şeyler söylemesini beklediğimiz sihirli bir kristal küre gibi bakmayı bırakıyoruz. O artık bizim aktif olarak yönlendirdiğimiz, denetlediğimiz ve evet, birlikte inanılmaz işler başarabileceğimiz zeki bir iş ortağı. Ve bu ortaklığın anahtarı doğru komutları verebilmekte. O zaman asıl soruya gelelim. Peki siz bu yeni ve zeki ortağınızla birlikte ne yaratmayı düşünüyorsunuz?